Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün sizlerle birlikte hem eşleştirme çalışması yapacağız, hem dikkat çalışması yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz farklı farklı çizmiş olduğumuz çöp adamlarımız var. Bir adet dairemiz, bu dairemiz çöp adamımızın kafası olması için. Uzun ve kısa çubuk-, çubuklarımız var. Haydi gelin etkinliğimize başlayalım. İlk olarak çöp adamımızın gövdesini yapıyoruz. Daha sonra kollarını ve ayaklarını. İşte oldu. Hemen diğer bir çöp adamımıza geçiyoruz. Hop. Bu çöp adamımız da bu şekilde bir duruş sergilemiş. Gövdesini yapıyoruz. Kollarını yapıyoruz. Ve bacaklarını yapıyoruz. Hemen diğer bir çöp adamımıza geçiyoruz. Bu çöp adamımız sanki bir şey çekiyor gibi durmuş. Gövdesini hafif yana doğru yaptık. Kollarını yapıyoruz. Ve ayaklarını yapıyoruz. Bir ayağı şu şekilde, şu şekilde. Diğer ayağını da biraz uzatalım. Evet. Sizler de dilerseniz ki bu çöp adamlarımızın yaptığı hareketleri vücudunuzla yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.